Arkadaşlar, tünaydın. Hepinize tünaydın. Şimdi arkadaşlar, her zamanki gibi YouTube'da gezerken o kanal senin, bu kanal benim geziyordum. Derken bir e, kuantumcu bir bayana, ben isim hatırlamıyorum. <laughs> Kuantumcu bir bayana rastladım. Konuşuyor. Daha önce e, programlarını seyrettiğim birilerinin kanallarına çıkmış. Konuşuyor. Yürüyerek konuşmak istiyorum. Vaktim kalmıyor. <laughs> Onu da dinlerken zaten evimin işini yaptım. Perdelerimi düzeltiyorum. <laughs> Her şey muntazam olmalı. Elimden geldiğince. Yapacak bir şey yok. Yürüyüşe vakit kalmadı. Yürüyüş için bu zaman geldi. Bunu bitirdikten sonra biraz sonra <laughs> markete ineceğim. Çıkacağım. Sonra işte yemek, çorba yaptım. Bir şeyler daha düşüneceğim. Yapacağım belki de, bilmiyorum. Neyse, şu saate kadar evimi temizledim, ütümü yaptım. <laughs> Çorbamı yaptım. Öyle. Televizyonum da açık kaldı. Güya televizyon aldım. Seyredemiyorum. Diyorum ki bari telefonda YouTube'da gezene kadar televizyonda YouTube'da gezeyim. Ee, telefondaki kadar efektif olmuyor. Ne kadar uzattım. <laughs> Konuya girmedim hala. Konumuz ne? Bayan Kuantumcu dedi ki hepimiz dedi. Ay şunu da anlatmadan geçemeyeceğim. <laughs> Şimdi bunu ben çok beğendim. Burçak beğenmedi önce. Şöyle modelini göstereyim. Ya böyle görünmüyor işte, çok hoş duruyor böyle. Bunun altının bir de eteği var. Onu ben almadım. Burçak'ı beğendiğim için Burçak'ı aldırttırdım takımın takımını. Böyle pileli pileli çok güzel böyle e, triko etek. Döküm döküm mini etek. Ay bana da çok <laughs> Burçak'ı aldırtmak için çabalarken çabalıyorum çabalıyorum almıyorum. Sen beğendin dedi, senin e, zevkin dedi, ben niye alayım? Kız dedim, seni benim mi var? Yani ben senin için bakıyorum, genç kız olan sensin bu evde. Her ne kadar <laughs> ben de genç olsam da. Genç kız olan sensin. İçine sinmiyor yavrumun, kuzum benim. Eskiden aynı kıyafetten ikişer ikişer alırdık böyle, çok alternatifimiz yokken.
Diyorum çok alternatifimiz var. Alabiliriz. Başka başka modeller. Ben çok beğendim ya ama güzel güzel ha. Neyse arkası da şöyle crop. Ay çok tatlı. De sen de alırsan alırım dedi. Ah benim kızcağım. Tamam dedim lan. İçime de sinmiyor. Böyle giymek istemiyorum. Belki bir giydim, belki iki giydim. İki giymedim bile belki. Neyse çocuğumunkini çocuğum giyiyor. <laughs> Çok da zevkle giyiyor. Yıkarken normalde tek başına yıkıyorum. Çünkü siyah beyaz bir ürün. Muhtemelen düşündüm kendi kendime, bunun siyahı beyazını boyamıyor. Ama başka siyahlarla attığında boyama ihtimali yüksek diye özellikle şu kumaş bölümü için e, tek başına yıkıyorum bunu. Kısa programda zaten ne kirleniyor. Şöyle bir havalandırmış oluyorum. Tatilden döndüğümüzde siyahlarla beraber, renklilerle beraber hop atmışım. Ah makineden çıkartırken dünyam başıma yıkıldı. Çok da yıkılmadı. Neden? Çünkü bendeki yedeği var. Hemen Burçak'a onu verdim. Kızıyor bana da. Ama ben zaten giymek istemiyorum. Çünkü ona daha çok yakışıyor. Genç kız. Keşke ben genç kızken <laughs> annem falan da böyle düşünseydi diye düşünmüyor değilim. Neyse. Ben giyiyorum. Siyah taytımın üstüne çok absürt durmuyor. Şurası biraz grileşmiş. Burası böyle değişik bir beyaz. Tam beyaz değil. Beyaz eteklerin üstüne çok hoş oluyordu. Ama şimdi beyazların üstüne hmm, hmm, olmuyor. <laughs> Siyah taytın, siyah eteğin üstüne de olmaz muhtemelen. Giyebiliyorum. En azından böyle markete falan giderken giyerim. Bunu da demeden geçmek istemedim. Kaç dakika olmuş? beş dakika neyse. <laughs> Sıkıştıracağım. <laughs> Bayan dedi ki Allah'tan korkuyordum eskiden. Allah'tan korkuyoruz. Halbuki korkmamamız gerek dedi. Ben zaten <laughs> bunu <laughs> yani baştan beri böyle düşünüyorum. Hatta ve hatta niye korkayım ben Allah'tan? Allah beni yaratmış. Ben yani şöyle düşünün, öyle endeksliyorum birbirine. Anne babadan korkmak mı gerek, saygı mı duymak gerek, sevmek mi gerek? Hani ne gerek, ne gerekiyorsa Yaradan diye e, kendi zihnimizde oluşturduğumuz, ruhumuz, ruhsal yakınlık hissettiğimiz o her neyse onu da öyle sevmemiz, saygı duymamız ve onun gönlünü hoş tutarak davranmamız. Çünkü olmasaydı olmazdık kısmını düşünerekten e, Korkuyorum demedim hiçbir zaman. Ben babamdan da korkmadım. Korkmadım. Sadece fikirlerine saygı duydum. Annemden de korkmadım. Sadece fikirlerine saygı duydum. Ben kendi ayaklarım üzerinde durduğumda onlara bir zararı olmayacak bir konuda e, eğer fikirlerimiz denk düşmüyorsa, <laughs> dolabın kapağında parmak izi gördüm. Silmezsem olmaz. Eğer onlara benim fikrimi uyguladığımda onlara bir zarar gelmiyorsa, gelmeyecekse her zaman için kendi fikrimi uyguladım. Ama birlikte bir hayat sürüyorsak elbette ki ortak kararı, ortak kararı gözeterekten e, davrandım her zaman için. Bana ahlaksız diyenler oldu, aksi diyenler oldu. Ben hatırlamıyorum kimseye saygısız konuştuğumu, çirkin konuştuğumu, kötü davrandığımı hatırlamıyorum hiç. Velhasıl kork, Allah'tan korkmak, yanacağım diye kork. Ya, lan yanıyoruz zaten. <laughs> Yaşarken yanıyoruz zaten. İçimiz yanmıyor mu bazen? Bazen sızlamıyor mu içimiz? Üzülmüyor muyuz? Ee, ya da işte zor duruma düştüğümüzde e, kendimizi kötü hissetmiyor muyuz? Yanıyoruz zaten. Hani daha beter de e, yanabiliriz yaptıklarımızdan dolayı. Hani ben öyle düşünmedim. Öbür dünya, <laughs> öbür dünya diye düşündüğüm zamanlar çocukluk zamanlarımdı ki öyle aman aman bir cehennem hiçbir zaman aklıma gelmedi. Cehennemimizi, cennetimizi kendimiz yaratırızdan yola çıkaraktan <laughs> arkadaşlar e, odunumuzu hani böyle püf noktası cümleler vardır. Cehennem odununuzu kendiniz kucağınızda taşırsınız. Böyle rivayetler var ya, böyle bir takım bunlar hani yalan olmayan cümleler. Ee, yaşam biçimini, toplum kurallarını ya da kendinize olan öz saygınızı, kendi insanlığınızı oluştururken kilit cümleler oluşturmuş işte e, atalar diyeyim. E, bunlar kilit cümleler. Bunları baz alırım her zaman için. E, o yüzden korktuğum bir Allah olmadı hiçbir zaman. Bir çocukları bir doktora götürmüştüm. Hastalanmışlardı.
E, acile götürdüm. Sonra Burçak'a e, üstünü çıkarmasını söyledi. Burçak çıkartmak istemedi. Küçüktü. İlkokula gidiyordu. Ben de e, çıkarsın diye dinleyecek herhalde göğsünü sırtını. Ben de çıkarsın diye e, çocuğa, çocuğu razı etmeye çalışıyorum incitmeden, zorlamadan. Anneciğim diyorum, bak diyorum doktor amca işte muayene edecek seni, iyileşeceksin, ilaç yazması için seni muayene etmesi lazım, göğsünü, sırtını dinlemesi lazım. Yeni böyle e, büyüme çağında, hani çok öyle şey büyük de değil, ya dört ya beşinci sınıftı, beş değildi, ya dört, dörttü muhtemelen, üç de olabilir, küçüktü. Bana bir kızdı. <laughs> Bırak dedi çocuk dedi istediği gibi davransın, soyunmak zorunda değil dedi. E peki niye çıkart diyorsun? Niye çıkart diyorsun? Sonra konuyu Allah'a getirdi. Nasıl geldi o kısmını şu an için hatırlamıyorum arkadaşlar. Normalde hatırlarım. Ee, ben Allah'ın istediğinden, kurallarından dem vurdu. Zahar sıyırmıştı biraz <laughs> galiba. Doktor amca. <laughs> Ben yaşlarda bir adamdım. Ee, dedim ki e, Allah'tan korkul, Allah'tan korkmuyor musun diye bir şey söyledi bana. Konuyu Allah'a, Allah sohbetine getirdi. Konu açtı. Burçağı şeyden, muayeneden çıktı konu. Burçaktan, çocuktan çıktı konu. Allah'la insan kul arasındaki muhabbete döndürdü konuyu. Niye döndü anlamadım. Allah'tan korkmuyor musun dedi bana. Korkarak da konuşuyorum. O zamanlar çok yeniyim. Ben insanlarla iletişim kurarken o kadar itinalı düşünerek, milim milim, adım adım, böyle cümleleri en küçük, en en böyle primitif hale dönüştürerek kurduğum dönemlerdi. Yanlış yapmaktan korktuğum, insanlardan korktuğum, zarar görmekten korktuğum, çok korktuğum dönemde e, sadece şunu söyleyebildim. Yo, Allah'tan neden korkayım ki? Ben onu çok seviyorum, o da beni çok seviyor dedim. Çünkü ben ona sığınıp geldim buraya. <laughs> Sığındığım kapı oydu ve beni kucakladı. Be- benim e, yol alırken e, Nasıl anlatayım, güçlenmemi sağladı. Psikolojik olarak yıkıntı içerisinde değildim, kararlıydım. Önümde bir yol vardı, yolumda emin adımlarla yürümeye çabalıyordum ve o bana yardım ediyor diye düşünüyordum. Zaman içerisinde öğrendiğim diğer bilgilerle harmanladığımda temel bilgi olarak yaptığım şeyin doğru olduğunu, Allah'ın <laughs> benden uzakta bir şey olmadığını, içimdeki güçte, e, içimdeki güçte her zaman onun kudretinin olduğunu ve ben o kudrete sığındığım zaman, hani içimdeki kudrete sığındığım zaman, hani ben kendime sığındığım zaman yol bulacağımı öğrendim zaman içerisinde. Arkadaşlar, Allah'tan korkmak nedir ya? Allah'tan kimler korkar? Neden korkarız? Konu uzun bir konu. on dört dakika, on üç dakika oldu. Kısa tutmak istiyordum ama <laughs> kendi özelimi anlatırken uzadı. Neyse, daha da uzar. Kim neyden korkar? Neyden korkarız? Bize zarar gelmesinden korkarız. Değil mi? Peki neden bize zarar gelir? İnsan içine çıktığımız zaman zarar gelir. Ya da yalnız da kalsak zarar gelir. Değil mi? Hani diyoruz ya, işte uçağa bin, binme, binmeseydi düş, işte ölmezdi, yo evde de olurdu aynı şey olay. Onun ömrü e, ömrü e, ömrü <laughs> ömrü bittiyse e, kifayete er, öyle mi derler? Kelimeyi getiremedim. <laughs> Ömrü bittiyse evde de olacak olan olurdu deriz ya. İşte ay konuyu dağıttım, gene unutuyorum. Ne dedim? Unuttum. <laughs> Ay, ben bunu sonra dinleyip tekrar dönmem lazım. Birleştiririm. <laughs> Vallahi geriye sarıp dinledim. Neyden korkarız? Evet, neyden korkarız? Olacak olan her türlü olur. Yalnız da kalsak bize zarar gelme ihtimali yüksek. Neden? Çünkü insan yalnızken de kendisine zarar verebilir. Verir, psikolojik olarak verir, bedensel olarak verir. Her türlü kendi kendimize de zarar veririz. Neden? Toplum içinde de bu aynı, aynı. Biz o demi tutturabildiğimiz zaman istediğimiz şeylerle karşılaşırız. İstediğimiz sonuca ulaşırız. Anlatabiliyor muyum?
Biz ne, ne istiyorsak, ne niyet ediyorsak, onun için e, bir yola baş koyuyorsak, o yolu hakkıyla yerine getirdiğimiz zaman, o yolu hakkıyla yürüdüğümüz zaman biz doğru sonuca, arzu ettiğimiz sonuca ulaşırız. Hatta ve hatta çok <clears throat> bilinçli bilinçsiz mükemmel sonuçlara da ulaşabileceğimiz şeyler yapabiliriz planın dışında. Ya da daha kötüsü ile karşılaşacak şeyler de yaparız. Ne yaparsan elinle, o da gelir seninle. Arkadaşlar, Allah'tan ya da bir şeyden zarar görmek istemediğimiz için güçlü bir şeyden, kendimizden güçlü olduğunu düşündüğümüz şeyden zarar görmek istemediğimiz, canımız yansın istemediğimiz için korkuyoruz. Kendimizden de korkalım. Allah'tan kork. Yani o an uyandım. Ee, evet düşünüyorum ama e, öyle olduğunu biliyorum ama bu kadar net görememiştim belki de. Kendinden kork, içindeki güçten kork. Ne yaparsan sen kendin için ne, ne adım atarsan, ne yaparsan, kendin olarak ne yaparsan, ne adım atarsan sonuçları, sonuçlarından kork ya da korkma. Doğru yapıyorsan korkmazsın. Hani derler ya, başımı yastığa huzurlu koyuyorum. <laughs> Şu tatilde de konuyu yine dağıtıp unutmayayım. Uyuyacağım dedin, karar verdin, başını yastığa koydun ve horlamaya <laughs> başladın dedi çocuklar. İnsan bu kadar kararlı olabilir. Başın hiç mi şey yapmıyorsun, günü e, düşünmüyorsun. Hesap, gün için hesaplaşmıyorsun <laughs> diyor. Eskiden de yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. İtinalı davranmayı, tedbirli davranmayı öğrendim. Tedbir yapmayı öğrendim. Kime ne söylediğimde ne göreceğimi biliyorum, ne karşılık bulacağımı biliyorum zaten. E, tahmin ediyorum ya da işte e, alternatifler sunuyorum kendime. Bu olabilir, bu olabilir, bu bunların dışında bir şey olamaz diyebilmeyi öğrendim arkadaşlar. Bu da tabii zamanla e, ruhumuzun, zihnimizin e, oturmasıyla, yani e, ne derler? E, Olgunlaşmasıyla diyeyim, derviş olmasıyla <laughs> alakalı, ne kadar dervişseniz o kadar görürsünüz. <laughs> Yani korkmuyorum. O zaman da korkmuyorum. Çünkü ben doğru bir şeye adım attığımı çok iyi biliyordum. Doğru bir şeye adım attığımdan o kadar emindim ki niye korkayım ki? İşbirliği içerisindeydim. Yani içimdeki o Yaradan'ın, yüce, yüce Yaradan'ın kudretiyle işbirliği içerisindeydim. Neden korkayım ki? Neden yanmaktan korkayım ki? Yani neden değer verdiğim bir şeye, güvendiğim birine, değer verdiğim birinden neden korkayım? Neden güvenilir? Birisine neden güvenirsin? Neden güvenirsin? Güven çeşit çeşittir. Her herkese, her şeye farklı şekilde güvenirsin. Hani bunun güvenin çeşitleri vardır. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan kendine güvenmendir. Kendinle olan e, koordine çalışman, koopere ve koordine çalışmalarındır. Neysen osundur. Neysen karşından onu görürsün. Arkadaşlar, eh, değer verdiklerinize, değer ver, size değer verenlere, size değer verenlere, Allah bize değer veriyor, yaratmış, sevmiş, korumuş, kollamış, bize bir şeyler bahşetmiş, etmemiş, bizi bir sınava tabi tutmuş, tutmamış. Hepsi bizim için. Biz e, ne, ne nasıl o olayları karşılarsak ona göre level atlıyoruz. Nerede olduğumuzun bir önemi yok. Ne yaşadığımızın bir önemi yok. Duygu aynı duygu arkadaşlar. Ben e, İngiltere kraliçesinin kızı da olsam aynı üzüntüleri yaşayacağım ya da aynı sevinçleri yaşayacağım. Duygu aynı. Ben de aynı şeyleri uyandıracak, aynı hormonları salgılatacak, aynı e, içimdeki düzenekte, <laughs> sindirim sistemimde, kalbimde aynı şeyleri yaratacak. Değişen hiçbir şey yok. Konu aynı. Geçen dizide Kızıl Goncaları seyrediyorum. Başka hani ara ara bakıyorum da diğerlerine. Ne diyor doktor? Aynı. Konular aynı. Kişiler değişik olabilir. Konular ve e, konunun gelişimi, bazali aynı. Değişen hiçbir şey yok. Ben aynı şeylere, aynı cevapları farklı e, farklı biçimlerde veriyorum. Kişi kişiye göre, kişinin algılayacağı şekilde. Ama konu aynı arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum?
Ee, size değer verenlere ne diyorduk? Size değer verenlere ne yapıyorsanız öyle karşılık alırsınız. Kişiden, o kişiden değil. O kişiden değil. Diğerlerinden de aynı karşılığı alırsınız. Sizin e, iyi davrandığınız kişilerden, hani size değer veren size iyi davranıyor. Siz başkasına iyi davranıyorsunuz. Ama siz size değer verene iyi davranmıyorsanız, doğru iyi derken doğru davranmıyorsanız, doğru davranmıyorsanız emin olun karşılığını en acı noktadan alırsınız. Onu ne kadar acıttıysanız sizin de o kadar acır. Evrenin kanunu, kuralı bu arkadaşlar. Değiştiremezsiniz, değiştiremeyiz. Kendiniz ne kadar değişirseniz hayatınız, yaşam biçiminiz, e, hayatın size getirdikleri o kadar değişir. Ne yönde değişirseniz o yönde sunulur. Anlatabiliyor muyum? Ben çok iyi anladım da ama iyi bir öğretmen miyim <laughs> bilmiyorum. İyi bir anlatıcı mıyım bilmiyorum. <laughs> Evet, yani neysen olsun. Aslında şunu da söyleyebilirim. Size değer veren kendine güvendiği için veriyordur. Kendine değer verdiği için değer veriyordur. Hani kredileri vardır diye bir konuşmalar yapmıştım. Evet, krediler vardır. Krediler tükendiği zaman o da biter. Değer vermeyi bilen insan zaten kimseyi değersizleştirmez. Hiç kimseyi değersizleştirmez. Sadece ve sadece kendisinin ile, kendisiyle o kredisi tükenen kişi arasına perde koyar. O zaman herkesin hayatı farklı kulvarlarda seyretmeye başlar. O zaman yaşayacaklarınızdan siz mesulsünüz. Ben yaşayacağımdan ben mesulüm. Daha çok ayrıntı verebilirim. Daha çok şey anlatabilirim. Ama benim sözüm anlayanlara daha çok örnek verebilirim. Ama benim sözüm anlayanlara, anlamayanlara kendimi par- parçalıyorum, parçalıyorum. <laughs> Ne öyle değildi? Kendimi parçalıyorum. Kendimi parçalamak istemiyorum. <laughs> Parçalayamam, parçalayacak zamanım kalmadı. Hani kendimi paralayacak zamanım, gücüm yok. Enerjim olan enerjimi Ee, kendim için tüketiyorum <clears throat> ve karşılık bulduklarım için tüketiyorum. Ee, enerjim tükendiğinde geri şarj olmak için yine kendimle bir araya geliyorum. Arkadaşlar, artsa dahi artsa dahi o enerji hak etmeyene ya da istemeyene ya da e, önceliği olmayana vermek istemiyorum. Sıralamalarımız sıralanmamıza kefildir. Sıralamamız sıralamamıza kefildir. Anlatabildim mi? Biraz karışık bir konu. Konuları sıralamamız hayatımızdaki e, yeri, konuları sıralamamıza, sıralanmamıza, her şeyimize kefildir arkadaşlar. Kendinizle iyi anlaşın. Görüşmek üzere.